Merhaba arkadaşlar. Bugün Ediz sinirli bir şekilde kalktı. Şimdi bana çekme diyor. Normalde çek çek babacım hadi video çekek der. Bugün de çekme diyor. Sinirinden hep oyuncaklarını buralara attı. Bak. Tamam babacım, çekmiyorum. Oyun oynayalım mı? Ay, ay, bana oyuncak atıyor. Aa, yapma, yapma, yapma. Atma. Aa. Bana ne demek oyuncak atarsın sen ha? Gıdı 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 gıdı. Ediz bayağı sinirli bugün. Biraz hasta tabii, onun siniri var. Uykusunda fazla uyuyamadı sanırım. Aa, yere atma oğlum. Alttaki komşu duyar, yapma. Oğlum niye atıyorsun sen onları? Allah. Ama bütün oyuncaklarını dağıttın. Aa. Bir daha attığını görmeyeceğim. Tamam. Tamam, çekmiyorum babacığım. Ben işe gideyim mi oğlum? Tamam, çekmiyorum babacığım. Bugün çok sinirliyiz, çok. Gel şuradan bir iki oyuncak bakalım, gel. Gemin varmış. Aa, ben bunu ilk defa görüyorum. Arabaları bunun üzerine koyup götürebiliriz aslında tamirciye. Yapalım mı öyle? Bir sonraki videoda da tamir videosu çekelim. Bak. Aa, tamam, onu ver. Ediz bana bunu verdi. Bakalım bu da sığmaz ki buraya. O zaman iki tane çekici alalım. İki tane çekici alalım babacığım. Tamam mı? İkisiyle de arabaları bindirip tamirciye götürelim. Bir sonraki videoda da tamir ederiz arabaları. Bakayım. Ha bak, onları sığdır hadi. Şunu tamir edecektik zaten. Bunları tamirciye götürmek için yükleyelim. Hı. Evet. Bunu yükledik arkadaşlar. Tamircimiz de şurada hemen. Ben bunu götürüyorum. Bu da mı bozuk? Bu da mı bozuk babacığım? Bozuksa bununla götürelim. Neyi var? Ben bir şey göremedim. Ha, ikisi de aynı vos vos. Vos voslarını yerim senin. Çok mu seviyorsun sen? Evet, bunu tamirciye götürme zamanı geldi. Götür oğlum. Sen bunu al. Tamirciye götür. Oraya götür. Tamam mı bunu alıp? Hadi ben de geliyorum. Başka arabaları da yüklememiz lazım.
Hı. Bunu yükledik. Başka bozuk olan bir araba var mıydı arkadaşlar? Kasalı kamyonun kasası gene çıkmış. Bu da bence detaylı bir tamirden geçmesi lazım. Bunu da götürelim bence. Hı. Güvenli taşımacılık. Çok güvenli taşırız bu arada. Bu da gitti. Evet, tamirciye geldik arkadaşlar. Hı. Arabamızı indirelim. Tıt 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 tıt. Bunu çektik. Diğer arabayı getir oğlum. Bozuk olan arabayı. Sarı var ya. Hadi getir babacığım. Hı. Bunlar da sanki tamir olacakmış. Ediz öyle söyledi. Bunları da yan yana çekelim. Tut tut tut. Tut. Tut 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 tut. Tamam. Ediz'in biraz morali bozuk arkadaşlar bugün. Burnu akıyor. Grip olmuş. Bir yandan da burnunu sildiriyor annesine. Hadi babam araba getir bana. Araba getir oradan. Diğer sarı arabayı da getir. Onları da buraya çekelim. Bir sonraki videoda tamir edeceğiz. Hı hı. Yarın güzel bir video çekeceğiz arkadaşlar. Takipte kalın. O da mı bozukmuş babacığım? Tamam. Bunları da hemen çekelim yan yana. Tut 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 tut. Onu da çekelim. Tut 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 tut. Tamam. Başka? Evet, o da bozuktu. Güzel tespit. Onu da çekelim hemen. Getir babam. Aferin sana. Ediz arabaları tek tek getiriyor, bozuk olan arabaları. Bu da ön panjurları kırıktı. Görmüş olduğunuz gibi. Onu tamir edecektik. Birkaç da cilası var. Bunu da çektik. Bayağı bir arabamız oldu. Bozuk bir araba. O da mı bozuk babacığım? O Vosvosların hepsi mi bozuk acaba? Baksana burada da aynılarından var. Sanırım kronik bir sorun var bunlarda. Bunları da yan yana çekeyim bari. Şu da Vic. Arabamızın ismi Vic. Ediz öyle söylüyor. Bu da bozuk dedi ama bence bu bozuk değil. Vic'ler bozulmaz arkadaşlar. Çok sağlam arabalardır. Bunu da çektik buraya. Babacığım benim.
<clears throat> Evet, son olarak da bir uçağımız var. O da uçmaz olmuş. Bunu da tamir edip uçuracağız arkadaşlar. İnşallah uçar. Evet, bunu da çekelim. Bütün bozuk arabalar tamamlandı arkadaşlar. Evet, bu da bozuk diyor Ediz. Sanırım dönen tekerleği çıkmış. Peki bu tekerleği bulabilir misin babam? Bu da polis arabamız. Bunda dönen tekerleği çıkmış arkadaşlar. Bakalım çalışıyor mu? Evet, görmüş olduğunuz gibi dönüyor ama yere attığımızda dönmeyecek. Çünkü tekerleği gitmiş. Kapatalım hemen. Bunun da icabına bakarız babacığım. Evet babacığım. O ne? Bir tane jip. Hı. Kurban olurum ben sana. Kurtarma arabası mı? Evet, kurtarma arabasıymış arkadaşlar bu da. Çok güzel bir arabaya benziyor bu arada. Egzozu falan burada. Dur bir inceleyelim, çok merak ettim. Getir bakalım. Evet, şöyle şunun üzerine koyalım. Görmüş olduğunuz gibi enteresan bir işçilik. Adam fena yapmış ya. Bu nasıl bir şey? Kabuttan kuru kafa çıkıyor arkadaşlar. Vay be, ben bayağı bir beğendim. Çok enteresan bir araba bu. Bakalım. Çok güzelmiş Ediz. Nereden aldın sen bunu? Bakalım. Belki almak isteyenler de olur. Çok güzel. Çok zevklisin Ediz. Ben de çok beğendim bu arabanı. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bozuk arabaları tamir etmek üzere tamirciye getirdik. Bir sonraki videoda da tamir videosu çekeceğiz. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın, beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Ediz Usta. Çekiyorum babacım, çekiyorum. Bay bay.